Aynı yerde bozulur. İki kişi arabaya göz kulak olmak için orada kalır. Bir kadın ve bir erkek yardım aramaya gider. Bir benzin istasyonu bulurlar. Birden arkalarında bir adam belirir. Adam onlar için çekici çağırır. Çiftimiz tartışırlar ve kız gider. Sonra aşağılık katil çocuğa arkadan saldırır. Diğer tarafta kalan iki kişi de saldırıya uğrar. Çocuk onunla boy ölçüşemez ve çocuk yere serilir. Kıza kaçması için bağırır. Kız kaçar. Adam gencin bacağını kaçmaması için keser. Sonra kızın peşine düşer. Kız büyük bir ağacın arkasına saklanır. Adam onu bulmasına rağmen hemen yakalamaz. Onunla kedi ve fare oyunu oynamak ister. Ayağı koparılmış genç sürünerek ilerlemektedir. Katil onun yanına gelir, bir taş alır ve çocuğun kafasını ezer. Diğer kız benzin istasyonuna geri döner. Sevgilisinin nereye gittiğini sorar. Adam onun tuvalette olduğunu söyler. Kız tuvalete gider ama orada kimseyi göremez. Artık o da tehlikenin farkındadır. Kapıya doğru koşar, kapı kilitlidir. Sonra katil kızı bayıltır. Orman